Bundan neredeyse yarım asır önce bir hayale inandık, inançla peşinden koştuk. Hedefe inanan vizyoner bir mühendisin alın teriyle inşa ettik geleceğimizi. Emekle yükselttik, azimle büyüttük. Geçmişimizi unutmadan daima geleceği planladık. Biz Kayakoçvib'iz. İşte bu da bizim hikayemiz. Kayakoçvib olarak yüzey işlem makineleri üretmenin yanı sıra bu makinelerde kullanılan aşındırıcı sarf malzemelerinde üretimini gerçekleştiriyoruz. Hem vibrasyon ve santrifüj tip makinelerinin imalatı hem de başlıca aşamaları yağ alma, çapak alma, parlatma ve kurutma olan yüzey işlem teknolojileri konusunda edindiğimiz yoğun tecrübeyle ürünlerinizin geometrisi, tipi ve üretim miktarına göre farklı çözümler sunuyoruz. Kayakoçvib markalı yüzey işlem makineleri, maliyet etkinliği, zaman ve sarf malzeme tasarrufu sağlayan teknolojisi sayesinde başta Avrupa olmak üzere 30'dan fazla ülkede tercih edilmektedir. Küçük bir atölyede başladığımız bu yolculukta ülkemizden aldığımız güç ve öz sermayemizle sürekli üretim ve kaliteli hizmet misyonumuzla inovatif yüzey teknolojilerini dünyaya ihraç eden bir yüzey işlem grubu tedarikçisi haline geldik. Kurumsal altyapımızla müşterilerimizin daima çözüm ortağı konumundayız. Geleceğe doğru inançla koşmaya devam ediyoruz. Kayakoçvib Yüzey İşlem Makineleri. Birlikte nice asırlara.